Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Binbirdirek Sarnıcı'na geldik ve burası bir tarihi eser. Çok büyüleyici bir havası var. Şimdi biz burada babamla saklambaç oynayacağız.
Evet. Evet arkadaşlar, burası gördüğünüz üzere çok eski eski yıllarda Roma İmparatorluğu zamanında yapılmış bin bir direk sarnıçları arkadaşlar. Değil mi?
Evet.
Evet, şimdi Serra ile birlikte burada iki dakikalık bir saklambaç oynayacağız.
Saklambaç oynayacağız.
Serra bunu yüklemek istedi. Burayı size göstermek istedi. Evet. İlk ebe benim.
Evet. otuza kadar.
Evet Serra, bak şu exit var ya, çıkış.
Heh.
O direği hemen ebe direği yapıyorum.
Tamam.
Evet, saklanalım Serra.
Sen göster ama gözünü kapat bence.
Tamam. Ben gözümü kapatıyorum ama Serra'yı göstereceğim.
Tamam.
<laughs> Hadi bir, iki, üç hadi.
Hadi.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Evet, saklanmazsan ebesin Serra. Evet, şimdi Serra nerede bakalım? Bin bir direk sarnıçlarında Serra'yı arıyoruz. Serra nerede? Burada mı acaba? Nerede? Serra nerede? Evet. Serra'yı arıyoruz. Biz de saklanalım o zaman. Evet. Aha! Aha! Buldum seni. Ebe.
<laughs> Ya.
<laughs> Ebesin, ebesin. Evet, sıra sırada Ebe Serra değil mi?
Evet.
Kaça kadar sayıyorsun?
otuz.
Evet. otuza kadar say bakalım hadi.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz,
<laughs> Geliyorum. Evet, evet. <laughs> Yendi.
Sıra sende.
Evet.
Sıra sende.
Evet bakalım. Son bir kez ben oluyorum ebe. Ondan sonra bakalım.
İki kez daha alayım.
İki kez daha mı? Hadi bakalım. Bu son. O zaman son bir kez daha o zaman hadi.
Hayır, iki kez.
Hadi bakalım. Hadi bakalım Serra nereye saklanacak? Sayıyorum otuza kadar.
Tamam.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Saklanmazsan ebesin Serra. Evet. Bakalım Serra nerede? Çok uzaklaşmış olamaz. <laughs> Dur bakayım. Burada mı acaba? Çok güzel saklambaç oynama yeri. Evet. Serra burada mı acaba?
Evet, orada küçük bir fare gördüm sanki. Evet, şurada küçük bir fare gördüm sanki. Küçük bir fare gördüm orada. Evet. <laughs> Fare orada bir yerde duruyor. <laughs> Gel bakayım fare buraya. Küçük Serra. Bu direğin arkasında mı acaba? Evet. Evet, geliyorum Serra. Seni yakalamaya geliyorum. Ebe. Ebesin.
Ya ilk, ilk ben ebeledim. İlk ben ebeledim.
Ebesin. Ebe.
İlk ben, ilk ben. İlk ben ebeledim.
Ebesin.
İlk benim.
Sıra sende Serra. Sıra sende.
Ama ben ebeledim.
Yok, ben yendim. Ben gördüm zaten seni küçük farecik. <laughs> Bakın tıkır tıkır orada koşturuyorsun.
Otuz. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Önüm, arkam, sağ, solum, sobe. Saklanmaya ebe.
Ebe. <laughs>
Hayır, hayır. Olmaz, olmaz. Buraya
Hayır.
Hayır dedim ki önüm, arkam. Sen benim önüm, önüm, arkam.
<laughs> Üstünü tahmin üstünü tahmin edemedin Serra.
Aynen önüm, arkam dedim. Hani arkamda.
<laughs> Evet.
Hayır. Hayır.
Yendim. Yendim.
Saymıyorum.
Hayır. Hayır.
Saymıyorum.
<laughs> Ben yendim.
Saymıyorum. Saymıyorum. Önüm arkam dedim. Sen de arkamdaydın, direkt ebelendin. Hayır, arkamı söyledim.
İyi bakalım.
Önüm, arkam.
Hadi. Tamam o zaman. O zaman bir daha. Bir daha saklanacağım.
Hile yok.
Tamam. Tamam. Dur bekle, geliyorum. Bekle.
Evet.
Evet, başla.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe dedim. Bu yüzden arkamdaysan sobeleniyorsun. Bir ses duydum sanki. Aha.
Evet arkadaşlar, bugünkü oyunumuz da burada bitti. Değil mi?
Arkadaşlar, <laughs> bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.